O, yaşamış en güçlü ve en ilginç kadınlardan biri. Akıl almaz maceralar ve aşklarla dolu bir hayat. O, Mısır'ın son firavunu. Muhteşem hikayesiyle CLEOPATRA. Tarih milattan önce altmış dokuz. Yer Mısır'ın İskenderiye şehri. CLEOPATRA işte burada doğdu. Ve on sekiz yaşına geldiğinde ani bir şekilde babası öldü. Bu, onun sıra dışı maceralarının da başlangıcı olacak. Hiç vakit kaybetmeden on yaşındaki erkek kardeşiyle evlendirildi. Kulağa korkunç geliyor değil mi? Ama bu bir Mısır geleneğidir. Ölen firavun yerine bir çocuğunu seçmemişse varisler birbirleriyle evlendirilip tahtı beraber yönetirler. Fakat onu tehdit olarak gören sarayın karanlık isimleri erkek kardeşini kışkırtarak Kleopatra'yı çöle sürgüne gönderirler. Çölde hapsedildiği gizli evden çıkmamak koşuluyla hizmetçileriyle beraber yaşamasına müsaade edilmiştir. Ancak yaşam izninin uzun sürmeyeceğinin farkındadır ve bir şekilde kardeşine karşı güçlü biriyle ittifak kurmalıdır. Peki bu kişi kim olabilir? Kim? Bu sırada bir haber kulağına gelir. O günlerde Mısır'a dünyadaki en güçlü insan adımını atmıştı. Gaius Julius Caesar. Tarihteki en büyük askeri zaferlerden bazılarının sahibi, Roma diktatörü ve şüphesiz döneminin en güçlü ismi. Önemli sebeplerden dolayı Mısır'a geldi. Eğer CLEOPATRA Sezar'la görüşebilirse onu etkileyip gücünü arkasına alabilir. Ama nasıl görüşecek? Yakalanması halinde Nil timsahlarına yem edileceğini biliyor. Durun. Harika bir fikri var. Sezar'ın konakladığı yere taşınan eşyaların arasına gizlenebilir. Anlatılana göre CLEOPATRA, hizmetçileri tarafından bir halı rulosuna sarılmış ve rulo halindeki halı Sezar'ın önünde açılmıştır. Bu sayede Sezar'la yaptıkları gizli görüşmede hem Mısır'ın firavunluğunu devralacak hem de Sezar'ın kalbini çalarak evlenecekler. Tabii ki tahttaki erkek kardeşi de olayların sonucunda öldürülüp Nil nehrine atılacak. Sezar gibi birini güzellikle etkilemek kolay değil. O zeki bir adam. Ama CLEOPATRA hem Akdeniz'in en zengini hem de Yunanca, Aramice, İbranice de dahil dokuz dil konuşabilen, en keskin Yunan filozoflarla tartışabilen bir bilim insanı olarak müthiş dolu bir kadındı. CLEOPATRA hem Sezar'ın karısı hem de Mısır'ın firavunu işte bu şekilde oldu. Sezar'dan bir oğul bile doğurdu. Doğumdan sonra Roma'yı da ziyaret etti. Burada onu hiç kimse sevmiyordu. Hatta CLEOPATRA için Nil'den gelen kraliyet fahişesi tanımı kullanılmıştı.
Gizliden gizliye kendisine düşmanlık kadar hayranlıkla besleniyordu aslında. Roma'da verdiği davetlere bütün devlet erkanı ve sosyete katılırdı. CLEOPATRA için tam işler yoluna girdi derken ani bir haber her şeyi alt üst eder. Sezar'ın giderek tiranlaştığını düşünen Romalı senatörler onu senatoda defalarca bıçaklayarak öldürmüşlerdir. Kleopatra'nın kocası ölmüştü ve sıra her an kendisine gelebilirdi. Bu nedenle gizlice gemisiyle Mısır'a, yani Firavun olduğu kendi ülkesine geri döndü. Fakat asıl macera işte buradan sonra başlıyor. Suikasttan sonra Roma İmparatorluğu bir iç savaşa sürüklenmiş durumda. Ve Mısır, Roma İmparatorluğu'nun arka bahçesi sayılacak kadar önemli. Roma lejyonlarına yapılan ödemeler ve Roma halkının tahıl ihtiyacının önemli bir kısmı Mısır'dan karşılanıyor. Bu nedenle savaş oraya her an sıçrayabilir. Roma'daki iç savaşın tarafları ise öldürülen Julius Caesar'ın yeğeni Octavius ve Sezar'ın en yakın generali Marcus Antonius. Marcus Antonius askerleri arasında çok sevilen bir savaşçı. Kadın düşkünü, zeki, esprili ve maceraperest. Octavius'a karşı kendine doğuda müttefikler aramak için Mısır'a da uğrayacak. Ve CLEOPATRA bu durumu iyi bir koz olarak kullanacağını biliyor. Tarihi kayıtlara göre CLEOPATRA, Marcus Antonius'u etkilemek için inanılmaz partiler düzenlemiştir. Isis'i sembolize eden tanrısal kıyafetlerle onu karşılamış, Nil nehrindeki gemisinde içki ve eğlencenin sabahlara kadar aktığı partiler vermiştir. Hatta tarihte bilinen en büyük inciyi eritip şarap kadehine koymuş, üstüne üstlük içmiştir bile. Marcus Antonius şüphesiz Kleopatra'dan etkilenmişti. Ama tek sebebi güzelliği ya da bu eğlenceler değil. O, Mısır'ın yaşam tarzına da hayrandı ve Kleopatra'yı tanrısal soydan gelen bir kadın olarak görmüştü. En önemlisi ise yanına alabileceği en güçlü müttefik Kleopatra'ydı. İşin daha da ilginci, CLEOPATRA da Marcus Antonius'a aşırı şekilde aşık olmuştu. Onun esprili ve umursamaz tavırları, zekası, başarıları ve maceraperestliği Kleopatra'yı resmen cezbetmişti. Roma İmparatorluğu'na karşı birlikte savaşa girdiler. Bu savaş hem denizlerde hem de karada sürecek olan büyük bir savaştı. CLEOPATRA ve sevgilisi Marcus Antonius bu süreçte Türkiye'nin Ege kıyılarında da yürüdüler, Akdeniz'in azgın sularında da savaştılar. Ancak olumsuz gibi görünen bir durum vardı.
Gemi filoları Octavius'un gemileri tarafından Yunan denizinde kuşatıldı. Tek çözüm ölüm gibi görünürken CLEOPATRA kendi planını ortaya koydu. Aldığı yoğun eğitimler sayesinde bilim insanlığının yanı sıra usta bir asker de olan CLEOPATRA, kendi gemilerini birbirlerine bağlayarak akıntının da etkisiyle Roma gemilerine çarpıp kuşatmayı yarmayı önerdi. Bu bir intihar gibi görünüyordu ancak başarılı oldu ve çok az kayıpla Mısır'a geri döndüler. Fakat hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü Roma İmparatoru genç Octavius asla peşlerini bırakmayacaktı. Hatta Octavius, Marcus Antonius'a yazdığı bir mektupta aynen şunları söylemiştir. Hiçbir Romalı Mısırlı bir fahişe için, senin kraliçen için savaşa sürüklenmemeli. Sana eş olarak kız kardeşimi verdim. Ama sen CLEOPATRA ile onu aldattın. CLEOPATRA sana ne dedi? Benimle yat, yoksa savaşırız mı dedi. Sen bir fahişenin kölesi oldun. Bunlar bir yana Marcus Antonius'un askerleri kuşatmadan kaçmayı bir zafer değil, korkaklık olarak görmüş ve bu askerler arasında sorun oluşturmaya başlamıştı. Marcus Antonius ve CLEOPATRA aşk ve eğlence dolu hayatlarını yaşamaya devam ederken bir yandan da sonlarının yaklaştığını iyi biliyorlardı. Büyük onur kırıklığı olacağı için asla barışa yanaşmadılar. Çift derin bir buhrana girdi. Son büyük güçleri de Roma orduları tarafından yok edilmişti. Octavius Mısır'a girmek üzereydi ve CLEOPATRA büyük aşkı Marcus Antonius'la beraber bir karar verdi. Kararları kimsenin önünde eğilmeden birlikte onurlarıyla intihar etmekti. Önce Marcus Antonius Romalı generallerin intihar yöntemini seçerek kendi kılıcını karnından sokup öldü. Tek vasiyeti mezarının sevgilisi Kleopatra'nın yanında olmasıydı. CLEOPATRA ise Mısır firavunlarının yöntemini uygulayacaktı. Yani bir törenle kendini kobraya ısırtarak ölecek. Onun da vasiyeti Marcus Antonius'un yanına gömülmek ve sonsuz hayata beraber başlamak olmuştu. Bazı rivayetlere göre kobraya ısırtmak yerine daha hızlı bir zehir kullanmıştır. Ama kendi ifadelerinde ölümünü kobra ısırığıyla seçeceğini belirtiyor. Roma İmparatoru Octavius, CLEOPATRA ve Marcus Antonius'un son vasiyetlerini yerine getirip birlikte gömülmelerine müsaade etti. Ancak Mısır'ın İskenderiye kenti yakınlarında olduğu düşünülen mezar hala bulunamamıştır.
Mısır'ın son firavunu Kleopatra'ydı. O, dünyanın yaşamış en güçlü beş kadınından biri olarak kabul ediliyor. Sadece gücü değil, yaptıkları ve heyecan dolu yaşantısıyla da hikayesi anlatılmaya ve dinlemeye değer değil miydi sizce de? Ölümünden sonra onun altın başlı heykelleri Roma'ya getirildi ve sokaklarda gezdirildi. Romalılar, eskiden kendisine kraliyet fahişesi diyen Romalılar, onun yaptıkları karşısında büyük saygı ve hürmet göstermekten kendilerini alamadılar. Gaius Julius Caesar'dan olan çocuğu Roma casusları tarafından bulundu ve öldürüldü. Marcus Antonius'tan olan oğullarından ise hiç haber alınamadı. Kızı ise Moritanya kralıyla evlenerek neslini devam ettirdi. Kleopatra'nın otuz dokuz yaşındaki bu ölümünden sonra Mısır hanedan defteri kapandı ve iki bin yıl boyunca Mısır başka ülkeler tarafından yönetildi.